Evrende yalnız mıyız? Bu sorunun cevabını ararken gözlerimizi Güneş sistemimizin en dikkat çekici gezegenlerinden birine, Mars'a çeviriyoruz. Kızıl gezegen olarak da bilinen Mars, yüzyıllardır insanlığı büyüleyen, hakkında en çok merak uyandıran gök cisimlerinden biri olmuştur. Peki bu gizemli gezegende yaşam var mı? Yoksa Mars sadece hayallerimizin ve bilim kurgu filmlerinin bir parçası mı? Mars, dünyaya oldukça benzeyen bir gezegen. Ancak atmosferi çok ince ve çoğunlukla karbondioksitten oluşuyor. Bu nedenle yüzeyinde sıvı su bulunmuyor. Ancak geçmişte Mars'ta suyun aktığına dair kanıtlar var. Bu da gezegende bir zamanlar yaşamın mümkün olabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Mars'ın kutuplarında buzullar bulunuyor. Bu buzullar su buzu ve karbondioksit buzundan oluşuyor. Gezegenin mevsimleri de dünyaya benziyor ancak bir Mars yılı dünya yılından yaklaşık 2 kat daha uzun sürüyor. Mars'a bugüne kadar birçok uzay aracı gönderildi. Bu araçlar gezegenin yüzeyini inceleyerek toprak ve kaya örnekleri topladılar. Amaç Mars'ta yaşamın izlerini bulmak. Şu ana kadar kesin bir kanıt bulunamamış olsa da bilim insanları umutlarını koruyor. Mars belki de gelecekte ikinci evimiz olacak. Kim bilir, belki de bir gün Mars'ta yeni bir medeniyet kuracağız. Bu sadece bir hayal değil, insanlığın sonsuz merakı ve keşfetme arzusuyla mümkün olabilecek bir gerçeklik olabilir. Mars bize evrenin ve yaşamın sırlarını anlamamız için bir fırsat sunuyor. Bu kızıl gezegen sadece bir gök cismi değil, aynı zamanda insanlığın geleceği için de büyük bir umut kaynağı.